Sadece iki gün kaldı. Peki bu durumda Shiba'yı neler bekliyor? Sizlere şu anda bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta dört sıfır on iki sent civarlarında işlem görüyor. Hemen şöyle bir tarihlerimizi kontrol edecek olduğumuz zaman sağ alt taraftan on iki Eylül iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, saatlerimiz on sekiz on beş. Siz bu videoyu muhtemelen salı günü izliyor olacaksınız. Videonun başında da belirttiğim gibi sadece o büyük güne iki gün kaldı. Peki bu Shiba'ya nasıl bir etki yaratacak? Shiba yatırımcıları özellikle on beş Eylül, yirmi iki Eylül ve otuz Eylül'ü bekliyor. Peki on beş Eylül'de ne olacak? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Ethereum Merge güncellemesi on beş Eylül'de gerçekleşmesi planlanıyor. Peki Ethereum Merge güncellemesi geldikten sonra Shiba'yı neler bekliyor? Etkisi neler olacak? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Shiba'nın ağ tıkanıklığını yaşamasının en büyük sebebi Ethereum ağını kullanması ve bu Ethereum ağında biliyorsunuz ki mining yapılarak sürekli veri işlediği için ne yapıyor? Shiba ağ tıkanıklığı yaşıyor. Şimdi merge güncellemesi geldiği zaman Ethereum mining yapılamayacak. Ne olacak? Ağ tıkanıklığı bir nebze azalacak ve Shiba E R C yirmi ağında daha iyi işlem görerek daha iyi pozisyonlara erişebilecek. Tabi Ethereum'un mining yapılmaması da artı bir durum diyebiliriz. Hem Ethereum için hem Shiba için. Ethereum'un arzı sürekli yükselmeyecek, yani artmayacak. Neredeyse sınırlı bir sayıda arza sahip olacak Ethereum. Bu da Ethereum'a katkı sağlayacağı için Shiba'ya da ister istemez fayda sağlayacak. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim. on beş Eylül ve on beş Eylül'den sonra hem Ethereum hem Shiba, daha doğrusu Ethereum ağını kullanan tüm kripto para birimleri bakalım bundan sonra nasıl bir senaryo ile karşılaşacak. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.